Yasin'i Süleyman dedin mi kızlar göze tutan arkasında. Sen bana söyle.
Hadi ya.
Ama böyle gidince bakıyordum anne yüzüne, Mustafa'ya diyordum bunu bir almamı götürsem bir de o kadar yakışıklı bir adamdan.
Bak bunları kadifeden, böyle kadifeden böyle şey giyerdin komşu. Ata binerdin öyle bir güzelsin. Süleyman gelince herkes takar. Allah var, bakacağım ben.
Şey olarak enişte mesela benim babamı onlara demedi mi?
Bu ya
Bu adam kızından evlendi. Kızının kızını kaçırdı.
ağzım
Bu adamın kafası biraz bozuk demedi mi?
dedi, o dedi şeyin kız gelini
Niye?
Ama kaçırdım mı erkeğim.
kızını. Bak bu şeyin kızını aldı. O gün alan bak onu şey vardı, halanız vardı, şeyin karı.
Kızını alamadı ya. Hacı Kara.
Hacı Kara'nın. Hacı Kara'nın evine babamı o gün davete çağırmışlar. <laughs> Güçlü oynanıydı eskiden.
He.
O halan şey yapmış, orada onda kaçıramamış. O da öyle anlamış karısı kız da. Gelmiş orada bir ıslık çalırım ben sen geldin. Gelmiş o aracının dörte bakmış, böyle bakmış, hiç kimse yok. Bir defa evlerine gitmiş. Ondan sonra bu şimdiki kardeşim çocuğunu kapatıyor. Böyle yorulmuş, onu yere kapanmış böyle. Ayı gibiydi o.
Evet.
Zorla vermişler değil mi?
Zorla, zorla.
Zorla vermişler. Düğün müğün yapmadan kapalı kendi öz evladını değil mi arıcı?
Düğünün kapatıvermiş evladını. Kapatıvermiş evladını. Kapatıvermiş. O bana ondan sonra bir kalktı. Bir kalktı, bak kafayı. Ya bu ki amcam dedim bana. Şey geldim, Fatma dedim, şöyle kafayı bozacaklar diyor. Neden dedim vallahi dedim, aracın kızını alalım. Pek de güzel dünya oldu.
Gördüm. Koca kadınken gördüm o kadar güzel.
Kızı.
Kayınpeder yakışıklı, o da güzel bir şey.
Gene de Süleyman demiş, gene de. O evlendiler, bir çocuğu oldu. Gene Süleyman, gene Süleyman. Nasıl şekillersin?
Öyle.
Gene Süleyman, gene. Onların insanların çok.
Kadın unutamamış.
Halen daha öyle.
Hala unutamamış kadın.
Çok güzeldi bu.
Buna diyormuş senin kayınpederine bak.
Kayınpeder yeni öldü daha kırkı çıkmadı. Gültepe'ye bizim bu şey yok mu gelinin teyzesinin mevlidine gittim. Kadın karşımda oturuyor, ben de böyle oturuyorum. Bu kimlerden diye kadın soruyor hala, koskoca kadın. Kime soruyorsa odayı terk edip gidiyorlar. Odayı terk edip ben de bozuldum orada.
Bilmiyor ki ne çocuk.
Mevlid bitti, ben de bir şey bilmiyorum.
Tabii.
Mevlid bitti, ikimiziz ama soruyor kadın mevlidden sonra kimse, odada ikimiz kaldık. Bak, bir sürü insan mutfağa taşıdı.
Bilmiyor çocuk bilmiyor.
Ne dedim biliyor musun? Teyze dedim, ben kimlerdenim biliyor musun dedim. Ya dedim, Süleyman'ın geliniyim ben.
Tamam. <laughs>
Kadın kalktı, hala geldi yanıma karşı divanda sarılıyor, öpüyor beni bir gör. Kızım ayrını yap iyi mi? Şunu yap iyi mi bana bir görsen, iyi misin Mustafa nasıl? Kadın beni öpüyor anne, düşündün mü?
Ve
Hayrını yapıyor, mevlidini yapıyor kadın.
onlarda kıskançlık yoktur. Bak biri nedir halası vardı onun şeyin karısı.
Ama yalnız kaldı odada.
Bak kız benim ha diye güler artık tezliklerden. Tezlikli de aletler öyle. Karpuz keyfine dilim dilim herkese versem kızımı derim böyle. Böyle dizlere konuşuyor karı.
Anası, kadının anası.
Kadının adı halası var. O öyle konuşuyor.
Halası.
Halası öyle konuşuyor. Güzel demiş. Şimdi Allah böyle.
Güzel kadın yani, o yaşta çok güzel.
Hepsi güzeldi çocuk. Çok güzeldi. Bir dakika bir de bak.
Şimdi hala bunlar Tepeköy'de dayım geldi. O zaman düğür geldiklerinde.
He.
Düğür geldiklerinde. Yani şey yapmadılar mı?
Ne yapacaklar kızım?
Yani bunu demediler mi, bu evlenmiş kız kaçırmış.
Bunlar eskiden öyle şeyler yoktu çocuk. Evlenmiş, karı kaçırmış, kız kaçırmış, yoktu.
Yani
Onu düşünecek fikirli insan ile.
ben şöyle düşünüyorum. Bunlar diyorum fazla başlık parası verdi bunlar. Öyle bir şey olur mu?
Çok vermemiştir be. Verse de bu paramı değil, yani 300 dolar fazla madem eskiden çocuk yok.
Paranın
Evet.
Verdiyse ver o kadar. Bir bir şey yaptı, gel.
Yani başlık parası davasına mı verdiler bunu diyorum ben. Niye verdiler?
Yok yok işte.
Ya
Elin kızı işte.
beni Bozköy'de iş güvenini almadılar ya. Nasıl olur yani mesela ben birisi sen kendi olsun kızını verir misin?
Yaşasın kuş.
Ne?
Ne var? İyi sülale deyince veriliyor. Beni de iyi sülale diye vereceğim eskiden de.
İyi sülale.
Alem canlı karıdan vuracağım.
İyi sülale de işte bak bir evlenmiş,
Heh.
Anne masa şu masa şu. Ha evet.
ayrılmış, bir kız kaçırmış.
Yok. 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 Öyle şey yok. Eskiden öyle şeyler yok.
He.
Güneyden geldi anan git. İyi olur. Koca mamalar geliyor.
He, koca mamadalı kim bu ya?
Ya, ha, koca mamadarın karısı.
Onlar yapmış bu işi değil mi?
Onun
Hala şunu şöyle çekelim mi?
bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Onun
Koca mamadarın karı da yalvarıydı anam bile. Bizim bu babalar verin diye. Ben de dedim ki Ayşe dedim, Ali dayımın da akrabası oluyor ya dedim, bunlar yakın akraba birbirine dedim.
evet.
Ne olacak bu verirsin ya ben de istiyoruz. Ettik yavrum. Ey kötü ne vardı bir gibi çenen ettik. Onlar da fakir insan. Şey var ya, amcan dayım gibi ya fakir insanlar.
Onlar da fakir olduklarından vermiş.
Ha, fakir insan. Ha, fakir.
Öbür türlü vermezlerdi anamı ya.
Paralar istemiyor. Şimdi gelinler istemiyor. Üstü başımıza.
Evet.
Verdiler.
Gelinler istemiyor gitsin başımızdan diye değil mi?
Ha, ondan verdi.
Ufak yaşta anam da ufakmış.
Ufak ana. Topacık topacık bir yerde güzel
Ufacık daha öyle küçücükten vermişler yani.
verdiler. İyi, güzel geçen sonra işte babam bütün kafayı bozdu.
Evet.
Ne olsun?
Daha önce bozuk değil miydi?
Sağ şey o kadar yoktu. Sonra sonra.
Yani bu arıcının kızından sonra başladı biraz değil yani.
Arıcının kızı. Ha, arıcının kızından sonra.
Kaynana evlendiğinde yok muydu ana?
Ha, öyle değil.
Bu evlendi de elini baklama ekmeğin üstüne koydu.
Biraz varmış yani.
O sonraki mesele.
Sonra mı oldu bunlar?
O bunlar vardı o zaman. Sonra sonra düşüne düşüne. Ayrı düşünme gördüm.
Yani
Bak herkes Süleyman'dan korkardım. Biz ovadan geliriz.
o zaman yok içinde.
Bizim Süleyman gelirdi amca.
Evet.
Süleyman gelirdi yani. Eşya bindi bilmez. Yayan vereyim ben. Gelin binsin dedim ben de işte eşya o binsin. Biz ikimiz yayan, onlar ikimiz yayan gelirler. Sonra sonra bozdu. İçeri koştum. Öyle akıllıdın okumuşsun. Çok akıl yerin vardı. İşte bu. Çok çok. Okuyup Memlekete gitti.
Hadi ya.
Böyle güzel. Edemem, ona elde edemem.
Elde demeyince. Bir de zorla vermeleri. Evet.
Hep amcam biliyorsun, cüzdanlar, bizim Süleyman jandarma gelmiş, kadını götürüyorlar. Jandarma gelmiş, kendi hatırı bırakıyor ama amcam da hiç gidiyor. Alay ne oradan iyi olur diyor.
Hı.
Etti.
Mahkemeye çıkmışlar. Mahkemede vereceğim demiş. Sonra
Vermesen dedi, kalleşlik yaptı.
kalleşlik tamam işi araya girmişler. Olacak demişler. Bilmem ne demişler.
Ne araya girdi dedi.
Biz varız demişler arada. Güvenmeyen şu anam şey bayağı bir İlice'ye kaçırmışlar.
Aldım. Gizlice kaçırdılar. Gizlice buradan da ardından gitmiş. Yazık ya. Nefes diyorlar. Amcam dedim, Süleyman dedim, buraya fazla. Aramadı. Aramadı, ondan çok sevmişler.
Çok seviyorum.
Sevilmiş karısı bir değil, bu kadar.
Emine bile şimdi diyor bak gördü 2-3 sene önce. İyi vallahi da kadın değil, dağ gibi bir kadın.
Dağ gibi, dağ gibi. Tam buradayım dengiydi babamda da.
Hmm.
Fidan gibi, dağ gibi adam. Babamın Süleyman'ı gören bir daha herkes bakıyor.
Bir de
Evli, pek bakıyor.
bakıyordu. Hadi ya.
Çok güzel. At üstüne binin şöyle geriden bakan şey yapıyor. Çok güzel yani. Allah
Sonradan kere
Anam da güzeldi. Böyle topa gibi karıydı. Hayır ben böyle şimdi Fatma çok güzeldi. Keşke de karıydı.
Hmm.
Peki ne güzel. Peki ne yapıyorsun? Valla iyi oluyor. Ben giderim aşağı gidiyor.
Onlar da hiçbir gün görmemiş ki. Hep kavga etmişler. Hep kaçar kaçar gidermiş Tepeköy'e. Kendi tütünü yanırken dayımın tütünlerini yaparmış.
Geliyor. Dövüşüyorlar.
Dövüşürlermiş.
İnsanlar hep yere 3 tane küçük oğul. Ne yapıyor? Gelin. Hep bu dayım bu fanlarla dedin al. Bu dayımdan ellerinden tutar. Ölenlerin getir getir.
Evet.
Sanki biz onu zengin de sanki yok. Ben hemen Bozköy'de gelin. Baksam anam gelir duruyor iki İstemiyorlardı güneyde. Yani çocukların bir sürü gelince istemiyorlardı.
Hadi ya. İstemiyorlar mı?
İstemiyorlardı. Bizim bu barka hemşerisi değil mi? Kıyamazlardı. Anam zaten öyle şeyler çok yaptı.
Hadi ya koca kaç var bunu ben satmaya kadar.
Ben sonra sesini aldım, bırak anam onu iyice kaldı falan istemiyor.
Bu
Ama gene de öyle değil. Kaçamaz dedim.
senin bu balıkla onlar hemşeriydi değil mi?
Hemşeri çünkü bir memleketli, bütün mekanımız.
Aynı memleket. He.
Şey,